Merhaba arkadaşlar, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum inanın ki. Çok güzel bir proje oluşturdular. Önceden kütüphanede böyle güzel etkinlikler yapılıyordu. Şimdi malum pandemiden dolayı artık böyle sosyal medyadan sizlerle beraber oluyoruz. Sizlerin yanına geliyoruz. Sizlerin evlerine girmiş oluyoruz. Bundan dolayı çok mutluyum. Ben de bir kukla sanatçısı olarak sizlerin evine bugün misafir oldum. Bu Etkin Kütüphane Projesi kapsamında. Çok mutluyum. İyi ki böyle bir proje yapıldı ve sizleri bizlere, bizleri sizlere kavuşturdular. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi benim kuklalarım gelecek. Bakalım kuklalarım neler neler yapacaklar. Öncelikle benim bir Seymen abim var. Ankara oyun havası oynamaya bayılır. Peki sizler de Seymen abimizle beraber böyle bir Ankara oyun havası oynamak ister misiniz? Duyuyorum, duyuyorum sesleri. Evet, isterseniz sizler de. Evet arkadaşlar, şimdi Seymen abimiz gelecek. Ankara oyun havası oynayacak. Bakalım neler neler yapacak. Haydi bakalım, güçlü kuvvetli alkışlar Seymen abimize geliyor.
Aman bulgur kaynadırlar, kuzum bulguru kaynadırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde Aman bizde adet böyledir. Kuzum bizde adet böyledir. Güzel yağladırlar, aman çirkini söyledirler. Fidayda da Ankaralım fidayda. 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin bu sevda. Fidayda da Ankaralım fidayda. 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin bu sevda.
Alkışlar geliyor, alkışlar geliyor, alkışlarla uğurluyoruz Seymen abimizi de. Alkışlar geliyor ona. Evet arkadaşlar. Nasıl Seymen abimizi beğendiniz mi? Onunla beraber oynadınız mı? Harikasınız, muhteşemsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Seymen abimiz de sizlerin oynadığını, oynamış olduğunu görüyor o da. İnanın ki o da çok mutlu bir şekilde sizlerle beraber oynadı. Şimdi Seymen abimizi alkışlarla gönderdik. Sırada rengarenk yüzü, rengarenk kıyafetleri, kocaman ayakları vardır. Kimdir bu? Çok severiz bizlerin arkadaşı. Kim? Evet, Palyaço. Evet arkadaşlar, palyaço. Hepinizin sesini duyuyorum ben burada. Şimdi palyaçomuz gelecek. Bakalım palyaçomuz neler neler yapacak, çok merak ediyorum. Ne yapacak biliyor musunuz? Toplarla şovlar yapacak. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım, güçlü kuvvetli alkışların hepsi palyaçomuza geliyor.
Escúchame, mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendes, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, Me tratas como un tonto, decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero y aún no me lo diste. Que sí, que no, que nunca te decides. Que sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quieres y aún no se lo diste. ¡Opa! Escúchame, mi amor, te pido una alegría. Te ruego todo el día, te ruego todo el día. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Lo estás volviendo loco, lo estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero y aún no me lo diste. Que sí, que no, que nunca te decides. Que sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quieres y aún no se lo diste. Que sí, que no, que sí, que no. ¿Cómo dice? Que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no, que no.
Ve alkışların en büyüğü palyaçomuza geliyor. Alkışlar geliyor ona. Bakalım sırada hangi arkadaşımız var? Neler neler yapacaklar çok merak ediyorum ben de. Evet arkadaşlar, şimdi çok sevdiğim bir arkadaşım gelecek ama benim bu arkadaşım ne yapıyor biliyor musunuz? Akşam çok geç saatlerde yatıyor. Evet, çok geç saatlerde yatıyor ve bugün de buraya çok geç kaldı. Dedim ki, bak dedim canım arkadaşım, Gaffur'um, güzel arkadaşım. Biz gideceğiz. Etkin Kütüphane'de çok güzel bir proje var. O projede arkadaşlarla beraber olacağız. Tamam tamam ben geliyorum dedi. Hazırlığımı yaptım, ben üstümü giyindim. Böyle hemen böyle saçımı başımı düzelttim. Hemen böyle çıkacağım. Tamam tamam ben geliyorum, 5 dakika daha uyuyayım dedi. Tamam dedim, hadi be hemen hazırlığımı yaptım. Ben hemen kabanımı giydim, ayakkabılarımı giydim. Hadi bütün arkadaşlar bizi bekliyor, hemen gidelim dedi. Tamam tamam geliyorum dedi. Ve ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yaptı? Pijamalarıyla çıktı geldi. Evet, üstünü değiştirmeye vakti yoktu. Gece çok geç saatlerde yatmış. Çok geç saatlerde yatmış.
Dedim ki ya sen dedim niye çok geç saatte yattın dedim. Dedi ki ben dedi televizyon izledim dedi. Nasıl dedim sen televizyon izledin? Sen 9.30'da yatakta olmuyor musun? Hayır dedi, ben dedi televizyon bir filme daldım, film izledim dedi. Hatta dedi korku filmi izledim dedi. İzledim korku filminden dolayı dedi sabaha kadar da uyuyamadım dedi. Uykusuz kaldım dedi. Arkadaşlar sizler annemizin, babamızın ya da öğretmenlerimizin bizlerin izlememizi istemediği filmleri, televizyon programlarını izliyor musunuz? Aferin sizlere, ben duyuyorum sizleri. İzlemiyorsunuz sizler de. Ve saat kaçta yatıyorsunuz? Bir duyun bakayım. Evet, 9.30'da yataktayız değil mi? Çok güzel. Ellerimizi, yüzümüzü yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz ve hemen yatıyoruz. Oh, çok güzel. Uykumuzu alıp sabah dinç bir şekilde uyanıyoruz. Bizim Gaffur gibi olmuyor. Hem de işlerimize geç kalmıyoruz. Harikasınız. Bir alkışların en büyüğü sizlere geliyor. Süpersiniz arkadaşlar. Şimdi Gaffur gelecek. O güzel dansını yapacak. Bakalım neler yapacak. O güçlü kuvvetli alkışların hepsi Gaffur'a geliyor.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hart diye yiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Herkese oyasım var. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bir hop bir hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bir hop bir hoplatalım kız. Bunlar benim fikrim mi? Kısa metraj filmim mi? İrfanım mı, ilmim mi? Yuh diye sövesim var. Zihin oyunlarım mı? Resmi duyumlarım mı? Koyun uyumlarım mı? Kahkah gülesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Herkese öpesim var. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten Hoplatalım kız, aman hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız. Hiç umut yok mu? Her şey boş mu? Dünya alem dut gibi sarhoş mu? Aman hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız. Aman hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız. Ciddi çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim, ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim, ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi öpesim var. <laughs>
Alkışlar Gaffur'a geliyor. Evet, Gaffur'u da alkışlarla gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir megastar gelecek buraya. Evet, ülkemizi dünyanın her bir yerinde de temsil etti, tanıttı. Şarkılarımız başka dillerde de böyle yayınlandı. Mükemmel oldu. Kendisi megastarımız, Türkiye'nin gururu. Kim? Evet, tahmin ediyorsunuz. Çok güzel. Evet, duyuyorum sesleri. Tarkan. Evet arkadaşlar, Tarkan gelecek buraya. O güzel danslarıyla, o güzel şarkısıyla bizlerle beraber olacak. O güçlü kuvvetli alkışların hepsi Tarkan için geliyor.
Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımla sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman.
Ve güçlü kuvvetli alkışlar Tarkan'a geliyor.
Seni gidip fındık kıran.
Uy, haçın şöyle bir gireyim bakayım. Ne olayı burada bir şamata gırgır bir şeyler vardır burada. Ya Temel amca ne yapıyorsun? Pat paldır küldür girdin böyle buraya. Ulan ne olay burada bir şamata gırgır bir şeyler yaparsınız. Temel amca bak burada şimdi Etkin Kütüphane projesi var. Çok güzel. Herkesin böyle evine kadar böyle kütüphanelerde yapılan etkinlikler artık evimizin içine girdi. Malum pandemideyiz. Pandemiden dolayı ne yapıyoruz? Böyle arkadaşlarımız evlerinde böyle birçok etkinliğe katılabiliyorlar. Uy ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel düşünmüşler böyle. Evet, çok güzel düşünüldü. Harika bir proje oldu. Bizleri de bu projeye dahil ettiler. Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olduğum için ben kukla yapım ve oynatımda dediler ki ya Korhan Hoca hocam sizler de gelebilir misiniz dediler. Ben de sizlerle beraber dostlarımla yani kuklalarla beraber geldim buraya, bu etkinliğe katıldım. Uy ne kadar güzel yapmışsın. O zaman çorbada benim de tuzum bulunsun. E ne yapacaksın Temel amca? Horon da yaparım. İyi de Temel amca yani tamam sen yaparsın da bazı arkadaşlar belki bilmiyordur horon oynamayı falan. Ulan ben öğretirim onlara. Nasıl yani? Ben öğretirim onlara horon tepmeyi. Nerede hangi? Ne bak buraya bak haydi buraya bak. Bak şimdi. Uşağım aynen benim yaptığımın aynısını yapacaksınız, oldu mu? Tamam yapalım bakalım arkadaşlar. Herkes ekran karşısında hazırsa Temel amcanın yapmış olduğu hareketlerin aynısını yapacağız ve beraber Karadeniz yöresi oyununu oynamış olacağız. Tamam benim yaptığımı yapın bakalım şimdi. Elleri kaldırın bakayım böyle, elleri kaldırın. Ulan böyle polise teslim olduğun gibi kaldırmayın. Böyle kaldırın, böyle kaldırın. Ha, öne doğru kaldırın. He, aferin sizlere. Ey, ay maşallah, ay maşallah. Hepsi akıllı. Hepsi akıllısı ne kadar güzel yapay. Öne doğru eğilin bakayım.
Abi belden eğileceksin uşağım, belden eğileceksin böyle. Heh, aferin, aferin. Eğil bakayım. Kalk bakayım. Eğilin. Kalkın. Eğilin. Kalkın. Eğilin, kalkın. Eğilin, kalkmayın. <laughs> Otomatiğe bağladınız, eğilip kalkaysınız. Eğilin bakayım. Omzunuzu sallayın. Salla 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 salla. Aferin uşağım, aferin. Harikasınız. Hepiniz Karadenizli gibi yaparsınız. Gel. Kalkın bakayım şimdi. Elleri kaldırın şöyle. Aferin. Tek ayağınızı kaldırın. Zıplayın, zıplayın, zıplayın. Öbür ayağınızı da kaldırın. Heh. Heh, bu biraz çalışma istiyor. Bu biraz çalışma istiyor ama çalışırsan yaparsın. Çalışırsan her şey yaparsın. Eller, ayakları kaldır bakayım. Ya Temel amca bu biraz zor değil mi? Ula yaparlar, sen karışma. Yapar onları. Aferin onlara. Bak ekran karşısında yapanlar da ben göreyim burada. Aferin onlara. <laughs> Hay maşallah. <laughs> Haydi bakalım ayakları bırakın. Şimdi nerede benim müziğim yakışıklı, benim müziğimi ver bakayım şöyle güzelce. Uy. Ve alkışların en büyüğü Temel amcamıza geliyor. Alkışlarla uğurluyoruz onu da. Evet, Temel amcamızı da gönderdik.
Nasıl arkadaşlar, eğlendiniz mi? Çok güzel. Çok mutlu oldum ben de. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında bugün ben misafirdim evlerinize. Kukla ve Karagöz sanatçısı olarak Korhan Tuçdan evlerinizdeydi bugün. Sizlerle beraberdi. İnşallah eğlendirebilmişimdir sizleri. Kuklalarımla, dostlarımla beraber eğlendirebilmişimdir. Geleneksel Türk tiyatrosunda çok güzel bir söz vardır. Her ne kadar hatam olduysa affola diyorum. İnşallah başka etkinliklerde, başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.